Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni çıkan Stray Kids'in Rockstar dergisini açacağım. Evden gelir gelmez kaydı başlattım. Dışarıdan. Dergi bu. 3 tane yeni dergi çıktı. Birisi genç K-pop şeyinin bu yani. Diğeri K-Doll'in, diğeri de unuttum başka bir markanın. 3 tane ama bence en güzeli bu. Bir de ben şurayı yenileyeceğim için şu kısmı göstereyim şöyle. Şu poster kısmımı yenileyeceğim için benim zaten Stray Kids posterine ihtiyacım vardı. Var zaten de. Yenilerinden de istiyordum. Aldım. Böyle daha fazla şeyler istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Şimdi açıyorum. Şöyle masa görünsün aslında, öyle istiyorum. İşte göründüğü kadar artık açıyorum. Ay. Açtım. Paketinden çıkarttım. Şöyle. Şunları bir kenara alalım. Dergi. Dergiler benim çok şunlar umurumda olmuyor. <laughs> Açıkça söyleyeyim. Ama yine de okuyorum yani. Gerçekten hepsi her aldığımda bunları okuyorum. La La La'nın burada sözleri var. Şöyle size göstereyim. Şu şekilde. Burada 4. jenerasyonun lideri Stray Kids yazıyor. Buradaki dergilerden ben de şu BTS dinlemediğim için bu yok. Bundan da yok. Bundan var. Var, var. Yok. Buradaki bütün Stray Kids dergilerinden bende var. Çünkü ne çıkarsa çıksın alıyorum. Burada işte Stray Kids'in merakla beklenen geri dönüşü, comeback ile ilgili şeyler var. La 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 MV'sine övgüler falan. Burada ne var? Müzik videosu, Stray Kids La La La'nın müzik videosuna korsan sepetine modern bir stil kattı. Ha, anladım. Benim biasım Jisung bu arada. Profil fotoğrafından asla anlaşılmıyor zaten. <laughs> Böyle. Burada La La'nın sözleri var. Az kapaklı bir şey. Şimdi devam edelim bakmaya. Şöyle. Bilgisayar var. Bunu ileri itelim. Şuraya koydum. Önce en üstte işte bu. 2024 takvimi var. Bunun çıkması çok iyi oldu gerçekten ama önceki takvimde Stray Kids üyelerin doğum tarihleri yuvarlak içindeydi. Burada öyle bir şey yok galiba. Yok, evet. Arkasında da bir tane daha var ama ben yan olanı değil dik olanı kullanacağımı düşünüyorum. İkisi de mükemmel. Şu an hangisini kullanacağımı hiç bilmiyorum. Biri bu. Şöyle. Diğeri de şu şekilde. Çok sonra karar vereceğim hangisini <laughs> kullanacağıma. Geçelim. Posterlere en son bakmak istiyorum.
Evet. Stray Kids phone case'ler. Phone case'ler. Telefonun arkasına koyulan şeylerden. Abi Jisung'un buradaki şey çok hoşuma gitti. <gasps> En sevdiğim fotoğrafını koymuşlar. Buraya Han'ın şu konseptte favori fotoğrafım 3-4 tane vardı ya, favorim buydu ve onu koymuşlar. Hissetmişler. Çok teşekkür <laughs> ederim. Bunu görmemiştim. Yani gördüm ya, internette çok dikkatli bakmamıştım. Jisung çok tatlı çekmiş. Şimdi ayrımcı değilim gerçekten ama bir kısım olduğu için şu an ayrıyetten bakıyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle. Bir de şöyle. Stickerlar. Önce kendim inceleyeceğim, <laughs> sonra size gösteriyorum. Ben şu tür büyük olanları şöyle göstereyim. Şu tür büyük olanları kağıda yapıştırıp kesiyorum. Bazen küçük küçük fotokart yapıyorum. Bazen de günlüğüme yapıştırıyorum. <laughs> Evet gerçekten. Şöyle. Bunlar da ters tutuyormuşum. <laughs> Şöyle işte. Stickerlar. Ha. Oo, oha! Oh my god! Bu çok iyi. Abi bu çok güzel. Ben bunu araya asarım. Jisung neden bu kadar tatlı? Abi bu mükemmel. Yalnız ben buna bayıldım. Karton bu. Ay çok güzel. Şu dergi boyunca en beğendiğim şey şu olabilir. Mükemmel. Gerçi arkasında yazıyordu sanki. Dur bakayım. Ha evet. Dergi premium karton poster. Bu karton posteri kesinlikle ama kesinlikle kullanacağım. Kullanmama gibi bir ihtimalim yok çünkü ben bayıldım, ilk defa böyle bir posterim oldu. Şöyle. Karton bildiğiniz. Mükemmel, bayıldım. Fotokartlar işte bu. <laughs> Fotokart koleksiyonu yapıyorum. Bir ara koleksiyonumu gösteririm belki. Arkalarına bak. İmzaları var. Ha. Oo, bu. Ya hiç böyle sinir oluyorum ya böyle olduğunda. Şöyle. Fotokartlar. Böyle. Arkaları da böyle işte imzaları var. Burası çok önemli değil ama. Ve Instagram postu gibi olan fotokartları var. Şöyle. Ve bunlar da parlıyor bu arada. Güzelmiş. <laughs> Ya beni üzen tek şey. Herkesin Instagram'ı var. Minho ile Harris Real Stray, Minho ve Han'da Real Stray Kids yazıyor. Bu var, beni en çok sinir eden şeylerden bir tanesi bu olay. Şöyle. Tamam, bunları şimdi birazdan çıkartacağım bir yandan. Posterlere geldim. Posterler çok önemli.
Oo, şimdi şu büyük bazılarını bırakacağım herhalde. Lee Know, I.N var. Hyunjin, Han. Hah, büyük poster. Şöyle. Bunu kullanacağım kesinlikle. Felix, işte Changbin var. Bang Chan ve toplu fotoğraflar. Yani iyi, 10 üzerinden posterlere puanım 10 olmaz ama bence güzel. Şimdi bütün çıkan şeyler. Abi çok mutluyum. Bunları kenara alıyorum. Şuna bayıldım ya. Benim aklım bunda kaldı gerçekten. Buna bayıldım. Ben böyle bir şey olacağını hiç düşünmemiştim. Çok güzel. Bayıldım ona. Şimdi fotokartları çıkaralım şöyle. Şimdi çıkarttım bunları. Şimdi tek tek göstereyim bir. Han. Ay çok tatlı abi, yiyeceğim. Felix. <laughs> Şöyle. Hyunjin. Minho. Seungmin. Changbin. Changbin. Stray Kids'in bir fotokartı var. Toplu fotoğraf. Bang Chan. Bang Chan'ın fotoğraf seçimini beğenmedim. Tamam güzeldi yani. Herkes bu adamın suratı görünmüyor düzgün. Bir de I.N var. Böyle arkaları aynı zaten. Instagram fotokartları var. Şimdi bir de şunları çıkartalım. Şöyle şu şekilde de fotokartlar var. Böyle ya derme çatma göstereceğim çünkü bunlar fazla, hani tek tek göstermek istemiyorum. Şöyle. Şu şekilde fotokartlar daha var. Şunları şuraya koyuyorum. Sıra şunlarda. Yaptım. Bunlar da şöyle göstereceğim. Bunları tek tek gösterebilirim. Şöyle şeyler çıktı. Bunda Y yazıyor. Bunda Star yazıyor. Ters görünüyor olabilir bu arada. Okuyorum o yüzden. Bunda Stay yazıyor. Stray Kids falan. Bunda da Bang yazıyor. Bang Bang. Bang Chan. <laughs> Tek tek göstereyim. Bu I.N ama ya bak şu işte çok kötü. Bunu bu dergi şey çok yapıyor. Hani Hansa arkasında da bunun Han'ını koy. Niye önünde Han arkasında I.N var? Ben onu anlamadım. Han burada var. Arkasında şöyle bir I.N var. İşte böyle kötü oluyor bence. Bang Chan var. Böyle bir Bang Chan var. Arkasında da böyle bir Felix var.
Burada bir Changbin var. Arkasında da bir Changbin var. Tamam, bu okey. Bunda bir şey yok. Burada bir tane Felix var. Arkasında Bang Chan var. Şöyle. Burada bir tane I.N var. Bu arkasında Han var. Burada Hyunjin var. Arkasında da Hyunjin var. Bak bu da okey. Önünde Minho var. Değil pardon. Yani diğer fotokartta o. Önünde Seungmin var. Arkasında da Seungmin var. <laughs> Bu da okey. Önünde burada Stray Kids var. Arkasında Minho var. Burada Stray Kids var. Arkasında Minho var. <laughs> Böyle de fotokartlar çıktı. Bunlar da güzel. Ama dediğim şey olmasa da orada bir daha da güzel olabilirdi. Şöyle fotokartları şuraya dizdim. İşte stickerlar. Videoyu burada bitiriyorum. Şimdi gidelim bir. Böyleydi. Dergiler de bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da zili açmayı unutmayın. Görüşürüz.